Evet. Şu anda e, Balıkesir Valisi Sayın e, İsmail Usluoğlu, hatta e, hemen valimize bağlanalım. E, günaydın Sayın Valim.
Günaydın, günaydın.
Valla e, kolay bir şey değil. E, ben şu anda on iki rakamını yeni gördüm Sayın Valim.
Evet.
Geçmiş olsun her şeyden önce. Başımız sağ olsun.
Evet.
E, ne oldu sizden alabilir miyiz kısaca bilgileri?
Yani kısacası e, bizim Balıkesir e, Merkez Karesi ilçemizin Kırsal Mahallesi, Kavaklı Mahallesi'nde faaliyet gösteren Zesere e, Mühimmat Fabrikası'nın kapsül üretim bölümünde e, saat sıfır sekiz yirmi beş sularında bir patlama meydana geliyor.
Evet.
Bizler de zaten hemen olay yerine geldik.
Hı hı.
Patlama sonucunda ilk belirlemelere göre on iki vatandaşımız şu ana kadar vefat etmiş görünüyor tespitimiz.
Evet.
üç vatandaşımızın da yaralı olarak hastaneye kaldırıldığı, e, kaldırıldı. E, onlarda herhangi bir sıkıntı görünmüyor.
Hı hı. Hı hı.
E, tüm AFAD, UMKE, itfaiye, jandarma ve emniyetimizle beraber olay yerindeyiz.
Evet.
Soğutma çalışmaları e, devam ediyor şu an.
Hı hı.
E, tüm milletimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Hı.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Valim. Yani anladığım kadarıyla e, evet şu anda e, on iki vefat var, üç de e, hastane var. Biraz sabah saatlerinde olması belki e, daha büyük bir faciayı önlemiş olabilir. Ama anladığım kadarıyla orada hummalı bir çalışma var. Ben sizi fazla tutmak istemiyorum. Türk milletinin başı sağ olsun, size de geçmiş olsun. Kolaylıklar diliyorum Sayın Valim.